Dayan Şimşek McQueen, geldik sayılır.
Aa çocuklar merhaba.
Okan, bize yardımın gerekli. Ah.
Hmm, peki ne oldu böyle?
Şimşek McQueen yine keskin bir virajı alamadı.
Hmm, bakalım neler yapabiliriz.
Ah. Umarım halledebilirsin.
Hmm. Ha, sorun ne olduğunu anladım galiba. Şimdi balata ayarlarını yaparız. Şimdi biraz da yağlayalım. Hmm. Hazır görünüyor.
Şimdi kendimi çok daha iyi hissediyorum. Teşekkürler Okan.
Hey McQueen, bekle. Önce bir test sürüşüne çıkıp seni kontrol etmeliyiz.
Tamam, hadi yapalım.
McQueen, şimdi hızlan ve yastıkların önünden bir dönüş yap.
Ha, işte geliyorum. Dikkatli ol McQueen. Hu ha hey. Ha, McQueen. İyi misin McQueen?
McQueen, daha dikkatli olmalısın. Ucuz atlattın ama bir dahaki sefere virajlarda hız kesmelisin.
Ne? Hız kesmek mi? <laughs> Hayır, bu benim tarzım değil.
Hmm, benim bir fikrim var. Madem kendine bu kadar çok güveniyorsun, hadi bir yarış yapın da sonucu hep beraber görelim.
Ne? Ben ve McQueen mi? Ama ben asla kazanamam ki.
Merak etme, ben senin ne yapman gerektiğini haber veriyor olacağım. Hazır mısınız? üç, iki, bir, başla.
Mater, hız kes, viraja yaklaştın.
Tamam, yavaşlıyorum. Yaşasın, başardım.
Aferin Mater. Hmm. Bence McQueen artık hatasını anladı. Dur dönmene yardım edeyim.
Bu imkansız. Mater beni nasıl geçer?
Sana söylemiştim. Virajlarda hız kesmek gerekir.
Tamam, deneyeceğim.
McQueen, viraja yaklaştın. Hız kes.
Yaşasın, kazandım. Aferin McQueen, iyi yarıştın. Sağ ol dostum. Ama Okan'ın komutlarını dinlemeseydim eğer kazanamazdım.
Siz de yarışmayı seviyor musunuz? Virajlarda hız kesmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın. Merhaba, ben Okan. Kendime küçük bir havuz aldım ve bahçe mobilyaları sipariş ettim. Hmm. E nerede bunlar? Şimdi arayıp öğreniriz. Alo. Nerede kaldınız?
Alo? Yoldayız, az kaldı.
Tamam, teşekkür ederim. O zaman ben bekliyorum. Hı, yoldalarmış. Geliyorlar.
Havuz tamamen doldu. Nerede benim mobilyalarım? Ha, o ses de neydi öyle? Hadi gidip bakalım. Hmm. Aa, kaza olmuş. Hmm. Sanırım kurtarıcı ekibi aramam lazım. Alo, kurtarıcı ekip mi? Benim çok acil yardımınıza ihtiyacım var.
Yola çıkıyoruz.
Aa, yardım ekibi geldi. Bu tarafa, bu tarafa.
Hmm, anlaşıldı. Öncelikle uyarıcı trafik levhalarını yerleştirelim. Hadi. Bir, iki, üç. İşimizi bitirdiğimize göre trafik levhalarını toplayıp yolu açabiliriz. Hoşça kalın. Biz gidiyoruz. Teşekkürler arkadaşlar. Okan, işte sandalyem burada. Benim de gitme zamanım geldi.
Hoşça kalın. Ben de gidiyorum.
Teşekkürler çocuklar. Çok sağlam bir sandalye. <gasps> Peki bu ne? <gasps> Çöpleri toplamamışlar. <sighs> O zaman kendim toplarım ben de. Şimdi de çöpleri toplaması için belediyeyi aramalıyım. Alo. Bahçemiz tertemiz oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi gidip biraz dinlenebilirim. Ha, senin de arabalarla oynamak hoşuna gidiyor mu? Peki hangi arabalarla oynamak hoşuna gidiyor? Bunu bana yorumlarda yaz. Hoşça kalın. Tavuk, tavuk, dur. Nereye kaçıyorsun?
Tavuk! Tavuk dur! Tavuk!
Hav, hav, hav. Dur, dur. Kıpırdama. Sakin ol.
Oh, Chase, Chase, teşekkür ederim. Tavuğu yakalamama yardım ettin.
Oo, merhaba Okan. Ben de tavuğun koştuğunu ve bağırdığını görünce çok şaşırdım.
Hmm, haklısın Chase. Bütün komşularımızı rahatsız etti. Ne yapacağız bu tavukla? Hmm. Buldum. Ona bir ev yapabiliriz.
Harika. Bu harika bir fikir. Biz de sana yardım ederiz.
Oo, teşekkürler Chase. Eğer tavuğa bir ev, ev yaparsak o zaman tavuk da hiçbir yere kaçmaz. Oo, Rubble geliyor. Rubble merhaba.
Hav, hav, hav. Okan, Okan merhaba. Hav.
Merhaba Rubble, merhaba.
Ben yanımda bütün malzemeleri getirdim. Ama bize bir ağaç kesmek lazım. Rav, bu harika. O zaman siz bize bir ağaç bulmaya gidin. Ben de tavukla burada bekleyeyim.
Oo, bu harika bir fikir Chase. O zaman sen tavuğa bak. Tavuk hiçbir yere kaçamasın. Biz de Rubble'la beraber gidip bir ağaç bulalım. Hadi Rubble, gidelim.
Raf, raf. Hadi gidelim.
Biz gideriz ormana, hey ormana. Biz gideriz ormana, hey. Oh, ne kadar da büyük bir çam ağacı.
Oo, harika. Hadi malzemeleri alıp şu ağacı keselim.
Rubble, bekle. Bakalım bu ağaç kesmeye uygun mu?
Hey çocuklar, merhaba.
Oo, Rocky, merhaba.
Raf, o zaman kontrol edelim. Bu ağaç gerçekten de çok kuru. Bence kesebiliriz.
Oh, harika. Hadi o zaman bu ağacı keselim. Ee, nerede bizim malzemelerimiz?
Okan, ben bu taraftan keseceğim. Sen de o taraftan kesmeye başla.
Rubble, ben başladım bile. Çok iyi gidiyor. Rubble, biraz da sen yardım et.
Ediyorum, ediyorum. Merak etme. Raf, raf. Aferin çocuklar. Artık yeterince ağacımız oldu.
Harika. Hmm. Ee, şimdi bütün bu eşyaları nasıl götüreceğiz?
Raf, raf. Şimdi Marshall gelecek. Ona haber verdim. Onun arabasıyla götürebiliriz. Raf, raf.
Oo, bu Marshall. Merhaba Marshall.
Raf, Raf. Merhaba çocuklar. Bakın benim çok büyük bir tırım var. Bununla eşyaları taşıyabiliriz.
Marshall, ne kadar da büyük ve güzel bir tır. Şu tekerlere de bir bakın. Kocaman kocaman. Oo, kocaman bir kabin. Kocaman aynalar. Oo, şu kornalara da bir bakın. Çok büyük bir kasa. Bakar mısınız şu kollara? Ne kadar da büyükler. Oo. Bununla her şey taşınabilir. Kesinlikle hiçbir şey düşmez. Kocaman kollar.
Raf. Hadi toparlanmaya başlayalım. Raf, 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 Raf.
İyi iş çıkardık çocuklar. Artık odunları bağlayabiliriz.
Evet. Hop. Hoppa.
Bütün odunları topladık. Artık gitmeye hazırız.
Raf. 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 Merhaba Chase. Aa, ev yapmak için gerekli olan odunları getirdik. Oo, aferin Marshall. Artık ev yapmaya hazırız.
Heh. Evet çocuklar. Artık evi yapmaya başlayabiliriz. Pencereyi de takalım. Kapıyı da takalım.
Hmm. Evimiz neredeyse hazır.
Evet, sadece çatısı eksik evin. Ee, Rubble nerede? Raf. Çatı geliyor.
Rubble, bu tarafa, bu tarafa sür. Harika. Şimdi çatıyı yerleştirebiliriz. Harika. Tavuğun evi hazır. Gel bakalım buraya. Hmm.
Okan, tavuğun evi çok şirin oldu.
Aferin çocuklar. Tavuğun evi gerçekten de çok şirin oldu. Artık tavuk kimseyi rahatsız edemez. Eğer siz de ev yapmaktan hoşlanıyorsanız bunu yoruma yazın. Güle güle.
Raf, raf. Güle güle. Hoşça kalın.